Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size tripodumdan, standımdan ve bunların hangisinin daha iyi olduğundan, hangisini önerdiğimden bahsedeceğim. Öncelikle size ilk aldığımı göstereyim. İlk aldığım şurada gördüğünüz. Bunu çok uygun diye almıştım. O zaman hatırlamıyorum ama 50 lira ya da 50 liradan daha uygundu. Bunu pek tavsiye etmem. Neden size göstereyim. Çünkü bunun şu başı kırıldı. Yani bu şekilde döndürülebiliyor normalde. Şurasını şöyle sıkılaştırıp açabiliyorsunuz. Ben bunu yapıştırdığım için şu an yapamıyorum. Şöyle göstereyim. Açılması da bu şekilde şu kadar açılıyor. Yani buna tablet de şöyle göstereyim. Yani tablet sığacak kadar ama kesinlikle tableti taşımadığını görebilirsiniz. Şu an <laughs> bırakmaya güvenemiyorum. Şu şekilde. Bunu ben telefon öyle video çekmek için falan almıştım ama aşırı sallanıyor görüldüğü üzere. Telefonum da ağır olduğu için telefonum da çok sallanıyordu. O yüzden bunu tavsiye etmem ama başlangıç için olabilir. Şimdi ikinci aldığımı göstereceğim. Bu ikinci aldığım tripod değil, bilgisayar standı ve bunu gerçekten bilgisayar kullanan her kişiye, her insana tavsiye ederim. Ben bunu 2 yıldır kullandığım için biraz hasar gördü. Yenisini almam gerekiyor. Böyle şuradaki vidaları falan çıktı. 2 yıldan uzun da kullanmış olabilirim. Ne zaman almıştım? Üniversite 1. sınıfta yaz tatilinde almıştım bunu. O zaman aldığımda 60 lira, 50 lira mı, 40 ya da <laughs> bilmiyorum. Şu an 100 üstü diye hatırlıyorum. Linkini paylaşırım sizinle. Bu şekilde çantaya atıyorsunuz. Bunun torbası vardı ama ben bunu kaybettim. Bu şekilde açılıyor. Kademelerini görebilirsiniz. Şu şekilde en dik pozisyon oluyor. Ben genelde böyle kullan... Ay. Şu an video esnasında kırıldı. İnanamıyorum. Hemen yapıştırıp geliyorum. Yapıştırıp geldim. Benimkinin miladı doldu. Sizinle birlikte ben de alacağım sanırım. Şöyle göstereyim. Bunu hem tablet hem bilgisayar için kullanabilirsiniz bence. Ya ben bazen tabletim için de kullanıyorum. Şu şekilde oluyor. Tabii tableti kılıfla koymakta fayda var. Ay ışık çok kötü, pardon. Yani hem tablet hem bilgisayar için kullanabilirsiniz bunu. Kademelerinde yazı yazarken nasıl olabilir göstereyim. Benimkinin vidaları biraz gevşemiş olduğu için sallanabilir ama 2 yıl önce <laughs> gerçekten sağlamdı. Şimdi biraz bilgisayarı koyup göstermek istiyorum size. Şöyle.
Bu şekilde. Şu an masam da dar olduğu için çok döndüremiyorum ama yani gayet mesela benim bilgisayarım 14 inç. Bir şey yaparken falan sallanmıyor yani. Şimdi size diğer standlarımı göstereyim. Şimdi bunu kapatalım. Üçüncü aldığım şey burada gördüğünüz. Ben bunu hem selfie çubuğu için şöyle nasıl uzadığını göstereyim size. Şu şekilde, hatta neredeyse masamın boyuna geliyor. Boyutunu şöyle gösterebilirim. Başka nasıl kıyaslayabilirim? Boyutu şöyle kolumdan, omzumdan tuttuğumda şu kadar bir uzun oluyor. Tabii herkesin <laughs> uzunluğu da bir değil ama santimini bilmiyorum, artık sitesinden bakarsınız. Işıktan çok görünmüyor sanırım. Arkasını göstereyim böyle. Şu şekilde. Sen bir git. Şu şekilde düğmesi çıkıyor bunun. Böyle. Bu çok çok iyi düğmesinin çıkması ve şu şekilde düğmeleri var. Tabii telefonunuzla aynı marka olursa videoda yakınlaştırma, uzaklaştırma ya da fotoğrafta olabiliyor selfie çekerken. Ama telefonunuz farklı markaysa bu çalışmıyor, haberiniz olsun. Ben sadece fotoğraf videoyu durdurmak için kullanıyorum. Bu şekilde zaten mıknatıslı, şöyle koyayım. Şuradaki malzemeler bence sağlam ve kaliteli. Ben Xiaomi ile kıyasladığımda bunu almaya karar vermiştim. Şu şekilde dönüyor. Geri kapattığınızda nasıl oluyor? Çantaya koymalık. Şu şekilde. Boyut olarak göstereyim. Ay düşüyordu vallahi. Bunu size tavsiye eder miyim? Tabii ki ederim. Bu benim elim kolum gibi hep çantamda. Ve dışarı giderken hep bunu götürüyorum. Hem selfie çekmek için hem bu şekilde stand şeklinde, tripod şeklinde. Ayakları şu şekilde. Şöyle ki bunu aşırı aşırı uzattığınızda telefon çok sallanıyor. Şu an bir telefon gösteremeyeceğim. Dur kardeşiminkini alayım geliyorum. Şimdi telefonla da şu şekilde göstermiş olayım size. Aşırı yukarı çıkardığınızda dengesizleşiyor gördüğünüz gibi. Ama hiç dokunmazsanız ve rüzgar da yoksa <laughs> gayet güzel resim çekebilirsiniz. Şöyle indirelim. Şu şekilde bunu üstten çekim yapmak için almayın kesinlikle. Üstten çekim yapmak için şöyle göstereyim. Yani telefon tutmuyor, düşüyor. Bayağı bir aşağı indirmeniz gerek. O zaman bile düşüyor. Çünkü telefonlar ağır biraz. Bu şekilde kullanabilirsiniz uzaktan başlatmak için.
Niye sağlam olmadı sanki bu? Ha? Evet, şimdi oldu. Bu şekilde Bluetooth ile bağlayabilirsiniz. Bu telefonla şu an çekim yaparken kullandığım tripoda gelmeden önce şu size aldığım tablet standını göstereyim. Bunu Amazon'dan aldım. Gerçekten iyi ki almışım dediğim ürünlerden biri. Bir numarayı tavsiye etmem. Bunu tavsiye ederim. Bunu tavsiye ederim. Ve bunu da tavsiye ederim. Tabletiniz varsa mutlaka alın. Bunun farklı versiyonları da alabilirsiniz ama ben bir 5-6 ay oldu sanırım bunu tercih etmiştim. Diğerleri çok pahalı. Şunu çantaya atarken <clears throat> nasıl kullanacağınızı hemen göstereyim. Çok çok sert. Şu şekilde de çantanıza atabilirsiniz. Bayağı sert ve sağlam ve çok ağır. Bunu Amazon'dan almıştım. Bunun da linkini eklerim. Bu şekilde zaten oynuyor. Tableti koyayım üstüne. Gel artık dostum. Beni zorluyorsun. Bu şekilde gördüğünüz gibi de tablet standı. Yani sağlam, sallanmadığını görebilirsiniz. Üstünde yazı yazarken de çok sert bir şekilde yazmazsanız yine bir sıkıntı olmuyor. Şimdi ben video çekerken rahat yazamıyorum ama siz bunu kendinize göre yazabilirsiniz. Şu an bayağı bir sert bastırdım. Sallanmadığını görmüşsünüz. Herhalde sallanmamıştır. Eğer tablet kullanıyorsanız ve bunu klavye ile destekliyorsanız mesela bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz ileride. Benim Bluetooth klavyem yok ama almayı düşünüyorum. Bu şekilde bilgisayar gibi de kullanabilirsiniz. Şimdi tüm tripod standları gösterdikten sonra şu an videoyu çektiğim tripodu göstereceğim size. Bir dakika bunu çıkarıp geliyorum hemen. Yatakta gıcır gıcır ediyor. Üzgünüm. Masam <laughs> yatağımın yanında. Hemen tripodu söktüm geldim sizin için. Şurayı biraz yamulttum. Ben biraz yamuk sıktım sanırım. Niye böyle oldu bilmiyorum ama malzemesi fena değil. Ikea masa lambası kadar olmasa da. Şu şekilde ucunu göstereyim. Şu kısmı isterseniz şuradan sertleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde şuradan da masaya koyduğunuzda şunun dönmesini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan masanıza şu şekilde birazdan gösteririm. Sabitliyorsunuz. Bu yaylar böyle hareket etmesini sağlıyor. Şöyle. Ay ay taşıyamadım.
Başlığı şöyle almanızı tavsiye ederim. Neden başlığı böyle alın diyorum? Çünkü üstten çekim yaparken şöyle alırsanız, şu şekilde alırsanız, ay çıktı vallahi. <laughs> Şu şekilde alırsanız telefonu koyduğunuzda şöyle çekerseniz çektiğiniz videoyu göremezsiniz. Ama bunda şöyle çekerken ben genelde şunu nasıl ayarladığımı göstereyim. Şöyle yapıyorum ve telefonu şuraya koyduğumda videoda ne çektiğimi görüyorum. O yüzden şöyle alın. Böyle almayın. Bozuldu, atayım bunu da. Şimdi masaya nasıl sabitlediğimi göstereceğim size. Aa, bunun şurada bir tane bir şeyi vardı. Ben bunu düşürmüşüm. Neyse artık. Şöyle döndürüyorum. Döndür, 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 döndür. Masanıza göre böyle yapıyorsunuz. Sonra yamulduğu için bu şekilde sabitliyorsunuz. Bu şekilde de dönüyor gördüğünüz üzere. Sıkı sabitlemeniz lazım. Ben şu an sıkı yapmadım ama şurayı da sıkılaştırırsanız bu kısım dönmez. İyice sıkı yapmanız gerekiyor. Telefonum iPhone olmadığı için ve elimle çektiğim için şu an bu kısım biraz sallanabilir. Kusura bakmayın. Uzaktan nasıl göründüğünü göstermek istedim. Şurayı şöyle yakından çekeyim. Bunu şöyle havaya kaldırabilirsiniz. Ay, elimi sıkıştırdım. <laughs> Düzlüğünü şöyle göstereyim size. Bu kadar yukarıdan çekim yapmaya gerek yok. Ben tablette çizim yaparken falan şu şekilde çekiyorum. Yemek yaparken falan da kullanabilirsiniz bunu. Başlığı da 360 derece dönüyor şöyle. Video sallanıyorsa kusura bakmayın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şöyle kısa bir masa turu da yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Linkleri açıklamaya bırakıyorum.